Arkadaşlar hoş geldiniz. İkinci videomuz olarak çekmiş olduğum RockDog sitesini tanıtıyorum sizlere. Bu RockDog sitesinde neler yapabiliyoruz? Nedir bu RockDog sitesi? Şimdi katılmış olduğunuz bazı airdroplar var ama bazen de katılmadığınız halde cüzdanınızda görmüş olduğunuz tokenler var. Bu tokenlere scam token diyoruz. Scam token olup olmadığını anlamanızı sağlayan bir site diyebilirim. Şimdilik bu siteyi kullanıyoruz. Bu siteyi kullanabilirsiniz. Ama çok da gerçekten de çok detaylı bir bilgi vermiyor ama en azından elinizin altında bulunsun arkadaşlar, bir bilginiz olsun. Hiç yoktan iyidir. Ona buna sormaktansa işte bu scam token mi, işte ben bunu bozdurabilir miyim diye sormaktansa kendi işinizi kendiniz halledebilirsiniz. Şimdi ben size bunun nasıl işlediğini göstereceğim. Bakın Safe Mars şu anda PancakeSwap'ta listeli bir token. Listeli bir tokeninden göstereceğim. Smart Chain ağında olan bir tokeni göstereceğim arkadaşlar. Evet, siteye geldik. Buraya kontrat adresi yapıştırıyoruz. Tamam mı? Şunu silelim. Şunu çarpıya basalım. Şuraya yapıştırıyoruz boşluğa. Yapıştır dedim. Start'a tıkladım. Bakın burası onay almış. Bu kontrat adresi onay aldı diyor. Tamam mı? Verified kontrat diye yazıyor. Bakın herhangi bir uyarı vesaire yok. Zaten bunu çevirdiğiniz zaman işte Honeypot'ta bu test geçerli falan filan bir şeyler söylüyor. Türkçe çevirdiğinizde. Şuradan buradan arkadaşlar şuraya bastığınızda Polygon ağında, Avalanche ağında ya da Ethereum ağındaki tokenleri görebilirsiniz. Hangisi scam'dır, işte scam token, yani cüzdanınızda varsa bu işte değiştirilemez şeklinde olan tokenlerden. Değiştirmeye çalışmayın. Bazı arkadaşlar satmaya çalışıyor. 20 bin dolar kazanmışım şeklinde. Arkadaşlar yaptığınız şey yanlış. Çünkü cüzdan erişim izni veriyorsunuz ve herhangi bir şeyde risktir bu. Cüzdanınızı boşaltma ihtimalleri çok çok yüksek. Bazı arkadaşlarımızın cüzdanları boşaltılmış. Yani duyduğumu söylüyorum arkadaşlar. Kendileri söylüyorlar. O yüzden sizler lütfen dikkat edin. Her siteye, her tokeni satmaya çalışmayın. Şimdi ben bir de onaylı olmayan tokeni göstereceğim. Bakın ben kendi cüzdanımda olan tokenleri göstereceğim size. Gelen tokenlerden. Mesela bunlar scam değil. Zaten fiyatları belli ama bazılarının fiyatları belli olmayabiliyor. Tabii ki ilerleyen zamanlarda PancakeSwap'ta listeleniyor. Bir de scam tokenler var. Böyle mesela AEBX işte mesela şu mesela ABX net şeklinde, IO şeklinde falan gelen tokenler var. Bak tıklıyorsun. Yapman gereken bu. Tıklıyorsun, kontrat adresini alıyorsun. Bak bir de şuradan anlarsın zaten. Holder sayısı inanılmaz fazla. Yani bu tokenin değeri ne olacak ki? Zaten holder sayısı çok fazla. Kontratı aldık. Buraya yapıştıracağız. Şunları bir çıkartalım.
Yapıştırdık. Start dedik. Bak şimdi sana uyarı veriyor. Gördün mü? Bak. Bu şekilde uyarı veriyor. Diyor ki bu Honeypot sitesinde token geçmemiş diyor. Ve bu verified yani kontrat adresi onay almamış diyor. Yani bu scam token, boş token. Sen bunu değiştirmek için uğraşıyorsun. İşte PancakeSwap'a fee ücret ödüyorsun. Boş tokenler bunlar. Lütfen bunları yapmayın. Benim bildiğim şeyleri zaten sizlere aktarmaya çalışıyorum ki sizler yanlış bir şeyler yapıp da paranızı kaybetmeyin diye arkadaşlar. O yüzden videoları sonuna kadar dinleyin diyorum. Yoksa benim işime yarayan bir bilgi değil. Bunlar zaten ben bildiğim şeyler bunlar. Sizlere aktarıyorum ki yanlış işlemler yapıp da cüzdanınızdaki bakiyenizi kaybetmeyin. Şimdi başka bir tane göstereyim. Gelelim buradan başka bir tane. İşte mesela Air Token diye bir şey var. Gelmiş. Ya da BNBVIO şeklinde bir tane token gelmiş. Bak bakalım şimdi bak. Holder sayısına bak. İlk başta bak ne kadar. Supply yani total miktarı ne kadar. İşte holder sayısı ne kadar. Bunlara bakarak da zaten az çok anlarsın. Ama anlamayan arkadaşlarım için ben gösterme gereği duyuyorum. Bunları öğrenmeniz sizin yararınıza. Start'a tıkladım. Bak yine ne dedi? Bu token onaylı değil. Yani sen bunu değiştirmek için PancakeSwap'ta uğraşma. Fee ücreti ödeme, parana yazık. Bu boş tokenlerden, kandırmaca tokenlerden, tamam mı? Umarım bu kısmı anladın. Yani burada bak fail et diyor, bak hata veriyor, bir sürü sana uyarı veriyor. Burayı, bu siteyi kullanabilirsin. Bu siteyi linkini aşağıya bırakacağım zaten. Çok rahat bir şekilde kullanırsınız. Farklı bir tane daha deneyeyim. Hemen scam olmayan tokeni göstereyim. Hemen buradan mesela Panda. Panda'yı hemen göstereyim size. Kontrat adresini aldım. Kontrat adresini aldım. Buraya yapıştırıyorum. Start'a tıkladım. Bak gördün mü? Onay veriyor. Yani bu kontrat adresi onaylı diyor. Tamam mı? O yüzden hani onay verdiği zaman bu PancakeSwap'ta vesaire listeli demektir. İşte satabilirsin demektir. Scam token değildir. Ama uyarı veriyorsa o zaman sen bu tokene dikkat etmen gerekiyor. Bu token öyle 20 bin 30 bin dolar gösterdiği şekilde değil arkadaşlar. Tamam mı? Bilginiz olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni destekleyen kardeşlerime çok selam gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.